Minik Dünya Gezegeni Işık Perisi olduğunu söyleyen bu minik varlık, Pamuk'a onunla bir maceraya çıkma teklifinde bulundu. Pamuk sevinçle kabul etti ve Işık Perisi ile birlikte renkli bir yolculuğa çıktı. Yolculukları devam ederken kırmızı ormanda cesur minik tavşanlarla karşılaştılar. Pamuk, kırmızının enerjisiyle daha da cesaret kazandı. Turuncu vadide enerji dolu meyveleri topladılar ve pembe bulutların üzerinde uçarak masal diyarına ulaştılar. Sonunda Pamuk ve Işık Perisi dünyalarını birleştirerek minik dünya gezegenini daha da renkli ve mutlu bir yer haline getirdiler. Pamuk, arkadaşları ve renkli dünya gezegenindeki diğer minik varlıklarla birlikte her gün neşe içinde yaşadı. Ve böylece minik dünya gezegeni, renklerin ve dostluğun birleştiği bir masal diyarı oldu.